Devam et ya.
Bak şimdi market önünden hızlı geçiyorsun.
Niye ki? Aa, Lan yemin et.
Polis!
Yemin et. Bir daha geç, bir daha geçeceğim, bir daha geçeceğim. Ben şey yapıyorum. Polis değil lan.
Bas bas bas.
Lan polis nerede?
Uzman doktor Arslan. Geri gel geri.
Arabanın anahtarını verin. Al.
İleri kaldır elini, kaldır kaldır kaldır.
Kaldır elleri kaldır.
Kaldır elini kaldır. Acına bak eline bak.
<laughs>
Kaldır lan. Dur lan yanlış yere olmadı.
Git git git.
Lan ne yapıyorsun lan sen?
Ne?
İn lan aşağı var ya.
Sen ne yapıyorsun
Var ya.
Oğlum şu boyutuna gelin ha.
Var ya buradan bir kafayı gömerim.
Atla.
Kardeşim beni kaçırın lan. Lan gel gel. Gel.
Devam et devam et.
Kaçır beni kaçır gel gel.
Oğlum var ya bir araca gelecek şimdi zarar edeceksiniz ha.
Yok la yere sıkıyorsun.
Güvenli bölge oğlum zaten bura. Mermi işlemiyor.
Taksi vereyim mi?
Lan! Oh! Önüme kırdı pezevenk.
Geri dön geri dön. Nereye gidiyorsun ya?
Ben, ben, oh, ben ne yapacağımı çok iyi biliyorum. Bak şimdi iyi izleyin ya. Sadece
Lan yol
Karakol, karakol önüne git, karakol önüne git.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım. Hayır, istikamet karakol. Karakola gidiyorum, karakola gidiyorum.
Git git karakola git karakola.
Bak hazır mısınız öyle? Gerçekten
Git git.
Git.
Ölüm hazır mısınız? Alın bak değer.
Aç, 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 aç.
Şu zevke değer abi.
Bekle yaklaşalım.
Ben şimdi bütün, bütün paramı bile veririm yani. O derece zevk.
O zevki almak için var ya.
Aç, aç, açmaya başla.
Bekle gir ya oğlum daha on saniyelik video.
Gir.
Sürekli açmaya uğraşıyorum. Bekleyin biraz daha yaklaş. Zaten yakından bir iki metre olamıyor.
Ver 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 ver.
İçine git.
İçine gir.
Kardeşim beni kaçır. Kaçır beni kaçır kaçır kaçır. Gel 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 gel. Lan.
Lan bak abi.
Geç geç geç.
Sürücüyü göstermesin geç.
Çok iyi.
Aa!
Oğlum efsane.
Polisler düşsün şimdi peşimize.
Oha! Yalnız çok iyiydi lan.
Aynen aynen.
<laughs> Abi efsane.
Oğlum efsaneydi lan.
Oğlum polisi niye izliyorsun ya?
Abi yok böyle bir şey ya. B T M yaptı şu an Yunus.
Yaptın mı?
Yaptın tabi, adamı ezdin.
Oğlum yanlışlıkla oldu.
Tabii lan.
Yani sen sağ sol yaptın, kaçmaya çalıştın, şimdi videosu var.
Oğlum çok zevkliydi. Ya efsane. Oğlum çok zevkliydi lan. Hadi bir daha yapalım.
Bence de dön.
Yok lan yemezler şimdi.
Yok
Hadi bir daha yapalım.
yemezler.
Yemezler yemezler.
Oğlum oraya var ya her türlü kibrit falan atmışlardı. Her türlü.
Hadi bir daha yapalım.
Ya dip, bari dibine kadar gidelim. Kapısından sireni ver, kaçalım hemen.
Aç rol aç. Aç rol sireni aç. Rol sireni aç.
Bizi vuramaz değil mi?
Ver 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 sireni ver.
Beni şey yapar. Elektrik şoku atar.
Oğlum senden başka kimse yok bak şurada artık sonra.
Olmadan sıçarız ya.
Doktor.
Doktor yat yere yat doktor.
Doktor yat.
Doktor. Doktor yat yere doktor.
A F K mı lan Acun abi?
Aynen. Aa, araç geliyor.
Lan yol yardım yol yardım. Devam et.
Ne yapıyor lan bu?
Çek daha çek daha yol yardım çek daha çek.
Lan ne yapıyor bu?
Yol yardım devam et.
Lan.
Çekiliyor lan. Bir dakika. Sen oğlum. Yat yere yat yere yat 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 yat.
JÖH konuşuyor, yat yere.
Yat yere.
Yat yere, JÖH konuşuyor, yat yere.
Dur Acun abi söyle.
Yat yere.
Yol yardım.
Polis var diyor biri.
Kaç kaç.
Bas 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 bas.
Ya oyundan düştüm. Oyundan düştüm.
Siktir.
<laughs> Şaka şaka.
Oğlum var ya böyle şaka yaparsan küfür ederim.
Dön sola dön, gir içeri.
İçeri mi gireyim? İçeri giriyorum.
Gir.
Lan ne yapıyorsunuz?
Daha değil mi? Daha değil mi?
Oğlum gerçekten lan seni mi girecek?
Ben yapıyorum lan.
Lan al işte taksiye bak. Ya hazır mısın?
O taksi kamikaze yapacak bence ama.
Ya başlıyoruz, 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 başlıyoruz. Hazır mısınız? Başlıyorum.
Abi öleceğiz ya.
Önünden ön, içeri gir önünden.
Neyse ne kadar var dese? beş dakika. Bence beş dakika kala gerek.
on beş Lan oğlum bunlar yolumuzu keser. Çık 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 çık.
Aç aç. Aç aç aç. Aç.
Bas lan bas.
Ya Yunus bassana, neyi bekliyorsun?
Yunus araç geliyor, Yunus bas.
Bas, polis aracı geliyor, çık.
Araç geliyor, bas bas bas.
Güvenli bölge dışına çık. Güvenli bölge dışına çık.
Hatchback geliyor.
Lan geliyorlar.
Gelsinler dur.
Çık yoldan.
Geliyorlar mı lan?
Lan vallahi geliyorlar. Yemin ederim geliyorlar.
Tamam çık çık tamam dışına çık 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 vuralım onları. Abi ya ne yapıyorsun?
Oğlum
Geliyor geliyor geliyor.
Geliyor geliyor.
Yunus öldürme bizi.
Çık dışarı, lastiğine sıkacağım hemen.
duruyorum, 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 duruyorum.
Döndü lan. Döndü.
Dön sen de. Dur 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 dur. Dur.
Durdum.
Dur.
Durun bekleyin.
Geliyorlar mı? Yok kesecekler onlar, yok.
Abi geri geri gir. Biz arkadan sıkabileceğiz bak. Geri geri gir.
Yok oğlum yok, gitme gitme ya. Gitme abi.
Girsin abi.
Oğlum önümüzü keserler lan.
Aynen. Çivili tuzak atacaklar oğlum, bir bok yapamayacağız.
Dur. Görüyorum dur. Göremiyorum yani daha doğrusu. Geri git. Hiçbir şey yok henüz. Geri git.
Polis döndü gördüm.
Oradan gitmeyeceğim, oradan gitmeyeceğim ki. Ben üst yoldan gideceğim. Şu an korkuyorum.
<laughs> Ver ver.
Şu an yemin ederim korkuyorum. Vallahi korkuyorum lan.
Oğlum güvenli bölgeye girdi. Sıksan da bu yaramaz ki.
Ama çevik tuzak.
Çivili tuzak yok etrafta. Devam et. Olsa belli eder kendini.
Kanki o bizim pusuda bekliyor bence. Hiç gitmeyelim karakolun önünde bir daha.
Bence de.
Karakol önüne gideceğimi kim söyledi?
Abi gitme geri geri, hiç gitme ya.
Aynen dön şimdi bas.
Ver. Sireni ver. Sireni ver. Sireni ver.
Nereye gideyim, nereye gideyim? Abi aptal sıra yaşayalım ya, ne olur ya.
Bir şey soracağım şu.
Yok oğlum adam bekliyor ya.
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Umut.
Ha.
Yamaç paraşütünün olduğu yer güvenli bölge değil değil mi? Orada mermi geçiyor.
Yavaş yavaş bakayım. Ee, yüz metre değilse geçer.
yüz metre yoktur bence. Oradan sıkarız bak.
Ulan yasak güvenli bölgenin içine sıkmak.
Onlar bize sıkacaksa biz de karşılık veririz.
Çık çık. Yunus burada çok güzel.
Yalnız abi burada var. Ama sıkamıyoruz oğlum burada. beş dakika kala gideceğiz. Tamam mı Rese?
Tamam.
Bunun piyasası ne kadar?
kırk K, elli K falan.
Ay bir şey değil ya. Ben resim çekin ki, resim çekin ki şey yapalım.
Harbi resim çekek ya.
Video çek video.
Ya ya az inelim şurada, az geri gel.
Videodayım videodayım.
İnelim.
Yok yok yapma yapma.
Ha yapacağım yapacağım.
Ya cidden yapalım. Lütfen şunun önünde fotoğraf çektirmek istiyorum ben.
Umut, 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 vallahi ben de istiyorum.
Pro, pro, Valla profil resmi yapacağım.
Tamam şu boşa git.
Kavalı duralım mı? Kavalının içinde duralım mı?
Yok yok kal böyle, böyle kal. Binemeyiz sonra. Vallahi binemeyiz bak ara arabayı kaparlar.
Oğlum araba zaten çok yavaş şey diyor ha.
Ver abi sireni ver, ver sireni.
Lan polis aşağıda. Aşağıda polis. Aşağıda polis.
Devam et.
Sol taraftaydı. Git devam et devam et devam et. Çık ya şu kavalın artık.
Lan nerede?
Çık kavaldan ya. Polis gösterip vuramayacağız.
Lan Esra'nın kafası geldi.
Nerede? Polis ortası.
Beyler ben Mefta. <laughs>
Orka mı? Çivili var mı acaba? Nerede ne?
Kavalın her tarafı şu an çeviriyor, ben sana söyleyeyim.
Burada var mıdır burada?
Yok burada yok.
Tamam kal burada, tamam çıktık güvenli bölgeden tamam.
Neyse bir resim çekmeyelim.
Hayır böyle yol geçermiş gibi resim çekelim mi?
Bir saniye şimdi değil. Bir saniye şimdi değil.
İleri git ileri ya. İleri yoldan çık ya. İleri diyorum çocuk geri.
Tamam şimdi iyiyim ben. Kafam güzel.
Aa sıkıyor.
Lan ne yapıyorsun sen abi?
Atış sesi geldi.
Evet. Ne yapalım, resim çekiliyor mu Şeftal?
Ver sireni ver, sireni ver, ver sireni. Sireni ver.
Dur geliyorum.
Son beş dakika ben giderim. Siz siz ya da siz siz de. Gelir misiniz benimle?
Ben her türlü varım lan. Kaçmaz bu eğlence.
Umut sen? Oha! What?
Ne oha ne oha.
Ver ver oraya.
Abi yürü yürü, Huron var orada.
İçinden geç.
Abi yok, Huron var orada. Huron'la yol kesmişler lan.
Aha T K var.
What? Dur, Royce'e derler, Royce'e. Al, aldın mı şey?
Devam et devam et.
otuz metre bile içerisinde değiliz. Oha, otuz metre içerisinde değildik. Söyle, otuz metre içerisinde değildik. otuz metre içerisinde değildik. Dur ben bakacağım kaç, kaç metre olduğuna.
üç yüz K zarar alıyorum ya. Kaç K var ki kıyafet var.
Abi yüz elli dokuz metre.
Ben misafire gidiyorum hemen.
Joker'i çağır ya, o Joker'i çağır, güvenliğe çağır. Şeye çağır, misafire çağır onu. Çağır Joker'i.
Misafire çağırdım.
Öyle şey olmaz ya.
Joker'i çağır, Joker'i.
İmam sen de gel.
Ben de geleyim mi? Ben de geleyim mi?
Gelin gelin. Adam geldi.
User left your channel. User left your channel.
Bizdenek mi?
İneceğim ben.
Ben de iniyorum.
Channel switched. User joined your channel. User joined your channel.
Adamlar Huron'la yol kesmişler.
Hoş geldin.
Hoş geldin.
Kardeşim bak bak. Benim üstümde çalı kıyafeti var. Doktor çağırın, karşılama. Doktor çağırın gelsin beni iyileştirsin, sadece silahımı alın.
Tamam.
Tamam mı?
Silah ne?
M K on sekiz altı yedi mermisi falan vardı. Ya şarjörü vardı.
Ben bir de, ben bir de
Ben, sana atarım parayı abi sonra.
bir şey diyeceğim. Sen doğru rol vermedim dedin ama rol oradan verilmez bir. İki, doğru rol vermedim diye bir şey yok yani. Orada...
Hayır, rol vermedim anlamında söyledim ben onu.
Ha, anladım tamam. O, çünkü yüz elli dokuz metre var, nasıl oluyor dedim yani.
Tamam. Ya Joker troll olduğu için direkt öyle söyledim, kusura bakma.
Vallahi trollüyor kardeşim, biz şimdi inanırız, seni foruma göndeririz, sen ban yersin, senin başın yanar.
Söylüyorum.
Ben sana söyleyeyim.
Söylüyorum, söyledim tutmadım, kusura bakmayın tekrar.
Ne demek ya?
Estağfurullah. Bak M K on sekiz üstünde susturucu falan vardı. Dürbün. Ben onların hepsini sana söylerim.
Ben
Hepsini yüz doksan K yapacağım.
Ajlan'a söyleyelim kaldırsın abi hemen.
Yazar mısın hepsini? Ne varsa.
Dur adam beni kaldırsın da.
Tamam.
Çıkın yukarı çıkın çıkın.
Doktor çağırırız.
Buraya gelin çabuk. Hadi şu karakola gidelim.
Channel switch. Channel switch.
Bas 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 hadi.
Kur'an'la yol kesmek ne?
Mesela kadar var.
yedi dakika.
Gir lan polis merkezine.
O kim lan? Ajlan mı?
Ajlan ajlan gitsin gitsin.
Ajlan rol yok, gidebilirsin orada Ajlan. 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 Ajlan.
Ajlan Bey, Ajlan Bey, doktor Bey, doktor Allah belanı versin seni.
<laughs> Yarış yapıyor lan bu.
Sıkıştırayım mı?
Kaçtı.
Kapa kapa, Umut bir kapa, Umut bir kapa, Umut bir kapa.
Niye?
Bir yoklayalım. Ondan sonra, ondan sonra açarsın dur.
Niye yok diyeceğim oğlum, girek işte.
Dur bekle. Bekle dur. Bak şimdi ne yapacağım.
Bu işi sonra bana dokun. Bir fotoğraf çektirebilir miyim şunun önünde?
Sola gir, sola gir.
Gir sola. Sola gir lan.
Abi sağını solunu bilmiyor musun sen ya?
Sol burada kanka. Bak girdim.
Beynini var ya.
Bak girdim.
Aha geliyor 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 geliyor.
Nerede lan?
Sese bak.
Yemin eder misin?
Doktor değil mi o?
Doktor mu? Pardon.
Evet doktor.
Durayım mı
Burada çek, çek burada çek. Çabuk.
İyi, aşağı iniyor muyuz?
Çabuk çek, seri çek. İkisi girdi değil mi?
Hangi tuşa çekiyorduk lan?
F on iki. Sağda dur abi. İmam sağda dur abi.
Arkaya gel. Jandarma özel hareket yazıyor arkada gel.
Sen mi çekiyorsun?
Kim çekecek?
Selfie yapın. Nasıl yaptığını biliyorsunuz.
Çeksin birisi.
Ben çekmeyi bilmiyorum. Çekmeyi söyle çekeyim.
Biliyor musun?
F on iki, F on iki.
Şimdi sen çek beni.
Umut az sol yapsana. Aynen. Ay, sol. A- aynen öyle. Biraz daha. Biraz daha şey, canlanma özel hareket yapısı yazısını kapatıyorsun çünkü. Ondan dedim. Tamam, tam öyle. Tamamdır. Umut sen, şimdi sen bizi çek.
Hadi artık gidiyoruz. Ama nereye gittiğimizi biliyor musunuz? Bu sefer acımadı, acımayacağım.
Sen dur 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 Gunner'a geçsin aynen.
Dur dur Gunner'a geçeceğim. Gunner'a, Gunner'a.
Kanka bu sefer çok güzel bir yere gidiyorum.
Tekerle oynat Gunner'da abi işte.
Karakola git. Karakola karakola.
Öyle yapacağım, öyle yapacağım.
Git git.
Aç aç biraz seyredelim aç.
Açacağım bekle dibine gir de.
Abi çok iyi yalnız. Hazır mıyız beyler?
Gir sola.
Bekle bekle dur şimdi.
Sağa gir. Gir.
Vallahi girelim.
Girme dur kapıda kapıda.
Gir. Sağa git sağ. Abi git artık ya.
Abi vallahi gelecek ya.
Ya her türlü öleceğiz öleceğiz. Ölmeye gidiyoruz bak res gelecek yeniden doğacağız zaten. Combat log çekmiş olacağız.
Hayır oğlum ya. Şoklamak zorunda onlar bizi. Vuramazlar.
Niye?
Yasak öyle bir şey. Güvenli bölge yasak tabii.
Tamam.
Son bir dakika kala yapacağım.
Yok abi gir vallahi gir. Hiçbir şey yapamazlar gir.
Ma siyahlarımız içeri.
E gitsin ne olacak? Sen değil miydin tüm mal varlığımı verin diyen az önce? Bak gitti duvara vuruyor ya.
Ya Yunus kullanacağım abi ya. Yemin ediyorum ya.
Ya tamam seni kıracağım ya.
Dönme burada dönme işte.
Sık abi havaya sık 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 Umut sık. Ben şu vuruldum. Şoklandığımdan çıkarın beni.
Anam gitti. Anam gitti. Ay çok iyiydi yalnız ya. Acayip iyiydi.
Ona, ona. Aa, kim kullanıyor?
Lan ben üstündeyim hala.
Kim kullanıyor?
Kimse.
Bu adamı ben kullanıyorum. Ben kullanıyorum. Bas bas bas. Allah belanı.
Abi seni Allah kahretsin.
Şimdi o almayı kim? Almayı süren kim?
Oo. Ama süren kim?
Anlık. Alırım ben bunu zararınızı.
Ben de alacağım.
Abi çok iyi ama Ben
User left your channel.
Ay ay ay. Şimdi X'lerden kamikaze yedik.
Sanki benim zararım yoktu, arkadaşın da parası yokmuş.
User joined your channel.
Oğlum biz zarara girdik ama şimdi.
Arka, arkadaşın şeyi yoktu. Ben istemedim, sıkıntı yok.
Oğlum Emre az önce ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
<laughs> JÖH'ün aracıyla polisler bizi karakoluna girdi. Ama
<laughs>